Peki benim için tabii ki kariyerimde en büyük kıymet Sakla Beni de senin gibi ve çok kıymetli oyuncu kadrosuyla yer almak. Ben bunu yani kendime büyük bir şans olarak görüyorum açıkçası.
Çok, çok benim, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ee, çok keyifli bir setimiz var o anlamda.
Evet.
Birbirimize koşarak gidiyoruz gerçekten.
Tabii, evet.
Oyuncu kadrosu böyle özlüyoruz birbirimizi.
Tabii.
Görünce bir sarılıyoruz. Başta bir söyleniyoruz. Bu kadar hepimizin bir arada olduğu sahne çek çek bitmiyor çünkü aslında.
<laughs> Kalabalık sahne diye, evet.
Ama sonra da birbirimizi görünce diyoruz ki ay evet ya çok özlemişiz deyip böyle birbirimize yanaşıp yanaşıp sürekli güzel sohbetler ettiğimiz bir set.
Evet, evet.
Ee, nasıl zaman buluyorsun? Çünkü çok ciddi fanatiklerin var yani hayranların var.
Mesela,
E, Kont Ziya olarak şimdi Sakla Beni de karşılarındasın.
heh, evet.
E, ne hissediyorsun böyle zamanlarda? Çünkü sen çok kıymetli bir tiyatro adamısın aslında, tiyatro insanısın. Hepimize çok yollar açmış birisin.
Canım.
Daha yaratıcı dramaya gelmedin.
<laughs>
Uluslararası platformda da çok önemli görevlerde aktörlüğü, oyunculuğu, sanatı temsil etmiş, çok önemli görevler üstlenmiş, hala da üstlenmeye devam eden çok kıymetli birisin.
Evet.
Nasıl hissediyorsun kendini televizyon dizilerinde yer alınca?
Televizyon dizilerinde ben uzun süre yer almadım. Yani hatta eşim yaptı e, Ferhunde Hanım ve Kızlarını Türkiye'de ilk defa.
Evet.
Orada da e, benim oynamamı istedikleri roller var.
Bu arada tabii ki Seynan Hanım'ı da sevgiyle buradan analım.
Seynan Levent, evet.
Buradan öpücükler, sevgiler yollayalım.
O da rekor kırdı. on sekiz yıl akşama doğru programı canlı yayın yaptı biliyorsun, evet.
Evet, evet. Müthiş bir programdı.
Evet, çok insanları rol model yapıyordu birbirine yani.
Evet. Çok.
Gelişmeye özendiren bir programdı.
Evet.
Ve orada oynamadım mesela Ferhunde Hanım'la.
Evet, oynamadınız, doğru.
Oynamadım, evet. Yani,
İkna mı edemedi sizi?
evet, edemedi.
Ha.
Hatta yani bana sürpriz diye bir, bir rol yazmışlardı. Ben de onu hiç kabul etmediğim için biraz üzüldü de tabii yani.
Neden istemediniz?
Hayır, ben öyle mesela, o zaman öyle bir şeyim vardı. Yani tiyatro, e, hani birebir insanla ilişkisi olan bir şey. Yani o bir karşılıklı yaşam biçimi gibi yani. Ben seyirci demiyorum salonda oturanlara, deneyimci diyorum.
Güzel lafmış deneyimci.
Ve onlardan çok şey öğrendiğimi düşünüyorum sahnedeyken. Yani söylediğim bir lafın önemi doğrultusunda onlar derin bir sessizliğe kapıldılarsa bunu duydular diyorum. Söylediğim bir lafın önemi konusunda hafif bir mırıldanarak hı yaptılarsa ha bak burada enteresan olanı anladılar diyorum. Ya da coşkulu bir şey, içi coşkulu olup da benim dümdüz söylediğim bir laftan etkilenip alkışlayıverirlerse lafın iç dinamiğini anladılar diye düşünüyorum. Mesela o benim için müthiş bir keyif oluyor. Kendimi yetiştirmiş gibi hissediyorum, değil mi?
Tabii.
Yani o deneyimciden ders alıyorum oynarken.
Çok müthiş bir alışveriş bu.
Evet.
Böyle bakarsan.
Böyle bakıyorum. O zaman etkileşim de daha iyi oluyor. İşte çıkınca e, tebrik etmek için bekleyenler, aman bu rolü oynarken siz mesela diyelim bir Shakespeare ya da bir Brecht oynarken bile ve amcama benzettim, dayıma benzettim, akrabama benzettim diyorsa vay anasını iyi bir şey diyor.
Çok iyi bir şey.
Bu kadar üstelik yabancı bir yazarın oyunundaki karakter.
Ve yıllar önce.
Evet, yıllar önce, evet.
Peki diziyi o yüzden kabul etmedin. Sonra ne oldu?
Uzun süre kabul etmedim.
Ezberi kim bozdu?
Ezberi bozan herhalde sevgili Yılmaz Onay'ın bir e, senaryosu vardı ve benim çok ahbabımdı. T R T için onu çektik. Yazılar Filmatik diye.
Hı hı.
Yani onu kıramadım. Ondan sonra Tepenin Ardını çektik.
Hı hı.
Ee, ondan sonra e, Kış Uykusu'nu çektik. Tepenin Ardını.
Aslında bir başladın, ardı arkası tabii ki kesilmedi.
Evet. Evet. Tepenin Ardı Emin Alper çekti. Yani film bunlar tabii.
Evet, evet.
Önce filmlerle başladım. Sonra işte dizi geldi. Dizi kabul edeyim de etmeyeyim derken, yani çok sevdiğim bir arkadaşım T R T'den mesela bir, ha ilk Ziya, sevgili Ziya, o Atatürk'leri çekiyordu ve ben onda da oynamıyordum. Eskişehir'de çekiliyordu. Sonra bir gün böyle karşılaştık bir yerde, dedi ki ya Tamer herkes oynadı bir sen oynamadın dedi. Peki dedim, ne yazarsan yaz oynayacağım. Ve Son Halife'yi oynadım bir tanesinde. Ondan sonra da sürekli dizi teklifi gelmeye başladı. Orada oynadım, bizde de oyna falan diye. Ve başladım ve sonra da hoşuma gitti. Çünkü devlet tiyatrosu ne yap? Mesela bir kış ve yaz aylarında yaptığımız, e, diyelim yerleşik tiyatro ve turnede yaptığımız oyunlardan sonra döndüğümüzde bir buçuk milyon mesela seyirciye o süreç içerisinde ulaştıysak burada bir gecede ulaşıyoruz.
Ulaşabiliyorsun. Evet. Hem de daha fazlası.
Evet.
E tabii burada çok önemli bir cümleniz var hayatta anlatmak istediğiniz.
Hmm.
Dolayısıyla da diziyle bu kadar kitleye ulaşınca daha kolay anlatılabilir bir hal alıyor cümleniz.
Evet. Bir de oyunculukta da onu denemek istiyorum. Brecht'in gestus teorisi. Daha önce yabancılaşma deniyordu. Brecht diyor ki, şimdi yabancılaşmada mesela ya o zamanlar tiyatroda Sphinx gibi, yani ezberini geçip dümdüz durmak ve büst gibi oynamak vardı.
Hmm.
Nefes bile alırken ona değil. Halbuki Brecht onu kırdı. İşte eline bardağı da alabilirsin, şunu da yapabilirsin filan.
Hareket et.
Hareket et dedi. Ona o yabancılaşma olarak, alienation effect olarak anlaşıldı. Ama daha sonra Brecht daha olgunlaşma döneminde dedi ki bu gestus teorisidir. Çünkü gündelik hayat sahneden daha absürt. Ama biz gündelik hayattan jest ve mimik alıp sahnede kullanmıyoruz. Gündelik hayatta o jest ve mimikleri yapan insanın iç alemini, iç dinamiğini, iç dramasını, psikolojisini tahlil etmiyoruz. Efendim eskiden şeydir, bana ne? Ben oyuncuyum. Bana ne söylenirse ben onu yaparım. Yok öyle bir şey. Bunları yapması lazım oyuncunun. Ya da işte bana gelir, sana gelmez. Bunu düşünmezsen gelmez yani.
Ön hazırlığı lazım.
Ön hazırlığı yapacak. Bunları, şimdi Brecht'in bunları söylediği zaman kimileri buna karşı çıktı ama ben benimsedim. Zaten kendi çocukluğumdan beri senin de söylediğin gibi böyle bir şeyim vardı. Hayatı ilgiyle izleme eğilimi.
O ne, mesela oynadığım bir karakterde bir bakıyorum ailecek tanıdığım birinin mimik ve jestlerini kullanabiliyorum yani.
Evet.
Ee, efendim, espri tarzını, beden dilini kullanabiliyorum. Onu kullandığım zaman hemen zaten karşılığını alıyorum. Mesela Tepenin Ardı Berlin'de ödül aldı. Ben orada Faik diye bir ormancı, emekli ormancı dağ başında aksi bir adam oynuyordum. Berlin'de sahneye çağırdılar. İşte siyah, her zaman olduğu gibi oyuncu takımının <laughs> siyah ceket, siyah kazak, efendim siyah pantolon, rugan siyah ayakkabılar, işte gözlükler, mözlükler filan.
Evet. Siyahlar içinde bir yakışıklı çıktı.
Sahneye çıkınca salonda böyle oh diye bir ses oldu. Sunucu Almanca, İngilizce konuşuyordu. Ben de ona İngilizce sordum. Niye salondan böyle bir ses geliyor dedim. Çünkü herkes seni Faik gibi biri gelecek zannediyordu dedi. Sen böyle biri geldin, şaşırdılar dedi. O zaman seyirciye teşekkür ettim. Eğer dedim öyle düşünüyorsanız demek demek ki ikna ediyor.
Bu kadar ikna ettiysem sizi.
Orada alkışladık karşılıklı birbirimizi yani.
Müthiş.
Şimdi mesela bu benim için çok sevindirici bir şey. Demin dedim ya hani o sahnede de o reaksiyonlar, işte sinema izleyicisinden de bu reaksiyonu almak çok hoş bir şey. Ama işte orada bir takım hareketler var. Hızlı hızlı konuşuyor mesela. Tabii tabii tabii. Vardır ya bazen böyle hızlı hızlı konuşan adamlar.
Evet.
<laughs> Şimdi o ben değilim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Rahmetli Tarık Tekçe'nin bir gün röportajını okumuştum konservatuvarda öğrenciyken. Mesela bunlar beni şaşırtan şeyler. Böyle yarım sayfa bir röportaj ve başlık ne biliyor musun? Aslında iyi adammış.
O ne demek?
Yani Ahmet Tarık Tekçe kötü adam değilmiş.
Aa, biraz acı oldu bu ya. Böyle başlık olur mu?
Ya, ya, ya işte bu yani demek ki bu kültüre biraz yabancıymışız biz, değil mi?
E şimdi benim de Sakla Beni de e, çok sevgili Filiz'i canlandırıyor olmama mesela öyle oluyorlar.
<laughs>
Çünkü normal hayatta tabii ben sosyal medyayı da çok kullandığım için ve yani öfkelerim var tabii ama Filiz kadar değil elbette.
Evet. Tabii, olabilir.
Ya olmadı size bu Filiz karakteri diye yorumlar yazıyorlar.
Ya.
Halbuki oyuncuyum ben yani.
Tabii, tabii. O senin doğallığınla organik bir şekilde çıkan reaksiyonunu insanlar ha bu onda da mı var acaba diye düşün.
Evet. Evet, demek sizde cadılık varmış ya.
Var cadı. Çok.
Hepimizde cadılık var ama ben Filiz gibi aksettirmiyorum. Siz de bir Kont Ziya değilsiniz günün sonunda ama tabii ki o öfkeler, o koruma halleri var hepimizin içinde yani.
Tabii, tabii, tabii ki. Tabii, tabii. Tabii ki. Ve beynimizin o sanat lopu, sanat yarım küresi bizi neyi ne zaman nerede söyleyeceğimizi eğer deneyimlerimizi bu şekilde içselleştirebiliyorsak o bize zaten yön veriyor değil mi?
Evet.
Şimdi dinle, zamanı değil, biraz sonra konuş, cümleni topla öyle konuş filan diye.
Evet.
Bunları bilmediğimiz zaman da anında reaksiyon veriyorduk.
Hemen, tam olarak.
Evet.